Maşallah diz boyu kar.
Allah.
Sarıkamış şehitlerimizin anısına Galis Karanlıkdere mevkisinde yürüyüş düzenledik. Gümüşhane Dağcılık Kulübü olarak yer yer doksan santimetre olan karda ecdadımızın çektiği çileyi biraz da hatırlamak açısından güzel bir gün oldu, güzel bir yürüyüş oldu.
Gümüşhane Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü olarak Sarıkamış'ta şehit düşen dedelerimizin anısına yürüyüş yaptık. Dedelerimiz Sarıkamış'ta ayakkabısız ve elbisesiz yürüdüler ama biz bizim e, imkanlarımız iyiydi, üşümedik ama onları hatırladık, andık, onlara rahmet diledik. Umarız dedelerimize uygun birer nesil ve torun oluruz.
Bugün GÜDAK'la birlikte Sarıkamış şehitlerimiz için yürümeye çalıştık. Yürüdük. Onların o zaman neler çektiğini anlayabilmek manasında hayal bile edemiyoruz şu zorluklarda. Allah onlardan binlerce kez razı olsun. Mekanları cennet olsun. Böyle bir etkinliğe katıldığım için GÜDAK'a teşekkür ediyorum.